Merhaba arkadaşlar. Ee, Osmanlı tarihi ile ilgili ikinci videomuzu da gönderelim sizlere. Evet, burada da yirmi adet sorumuz var. Başlayalım. Geliri doğrudan mültezimler sayesinde hazineye aktarılan topraklara iltizam denirdi. Ki buradaki toprak birimimizde arkadaşlar mukata biliyorsunuz ilk etapta Kuzey Afrika topraklarında uygulanıyordu. Osmanlı Devleti on yedinci yüzyılda Anadolu'da da iltizamı yaygınlaştırmıştır. Demek ki devletin nakit paraya olan ihtiyacı artmış. İltizamın yaygınlaştırma amacı aşağıdakilerden hangisidir? Dediğimiz gibi arkadaşlar iltizam nakit para ihtiyacını karşılamak için uygulanan bir sistem. Dolayısıyla nakit paraya ihtiyaç var. Bu da yaygınlaştırılıyorsa bu da bütçe açıklarını kapatmak amaçlı bir uygulamadır. Osmanlı Devleti'nde üç uygulama vermişiz. Uygulamalarından hangileri paşaların yetişme şeklinde değişikliğe neden olmuştur? Arkadaşlar birincisi sancağa çıkma uygulamasının kaldırılması. Biliyorsunuz sancağa çıkma uygulaması Orhan Bey döneminde başlamıştı. üçüncü Mehmet döneminde duraklama döneminde kaldırıldı. Bu uygulamayla paşa olacak şehzade Lala eşliğinde staj yapıyor idi. E bunun kaldırılması artık stajın kaldırıldığını gösterir. Yine üçüncü Mehmet sancağa çıkma uygulamasını kaldırıp kafes sistemini getirince ki kafeste yaşadıkları bölgeye, saraydaki bölgeye şimşirlik deniliyor. Kapalı mekanda yetişmesi ve dışarıyla irtibatının nispeten kesilmesi anlamına geliyor. Bu da şehzadelerin yetişme şeklinin değiştirildiğinin bir diğer kanıtı. Üçüncüsü ise arkadaşlar Ekber ve Erşet, yaşlı ve olgun olanın sırayla başa geçmesi uygulaması da paşaların yetişme şeklinde değişikliğe vesile olmuştur. Şöyle ki arkadaşlar, eskiden Ekber Erşet yokken şehzadeler kendilerine asker taraftarı, devlet adamı taraftarı toplamak için kendilerini iyi yetiştirmek zorundalar iken şu an bekleyecekleri tek kriter yaş kriteri olacağından dolayı bu da artık şehzadelerin, ileride paşa olacak şehzadelerin yetişme şeklinin değiştiğinin kanıtıdır. O sebeple cevabımız Edirne. Böyle bir soruda genelde bir ve iki deme eğilimi oluyor arkadaşlar. Ancak lütfen unutmayın, Ekber ve Erşet sistemi de şehzadelerin, paşa olacak şehzadelerin yetişme şeklinin değiştiğini göstermektedir.
Üçüncü sorumuz. Osmanlı reayasının yani Osmanlı halkının Batı tarzı yeniliklere karşı gösterdiği ilk tepki aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Batı tarzı yenilikler hatırlarsanız Lale devrinde ki dönemin paşa üçüncü Ahmet'tir. O dönemde başlamıştı Batıcılık. E Batı, o Lale devrini sonlandıran isyan nedir o zaman? Aslında sorumuz bu. Tabii ki hepimizin bildiği üzere cevap Patrona Halil İsyanı bin yedi yüz otuz tarihindedir. Çınar vakası neydi arkadaşlar? Çınar vakası dördüncü Mehmet döneminde bin altı yüz elli altıda otuz devlet adamının öldürülmesi olayıydı ki duraklamada zaten Batı'da az yenilik yok. Şeyh Bedrettin isyanı ise Fetret devrinin vermiş olduğu sıkıntılardan dolayı Anadolu'da çıkan ki kuruluş yıllarına denk geliyor, Çelebi Mehmet döneminde çıkan bir isyanımız idi. Edirne vakası ise ikinci Mustafa isimli paşahın başkenti Edirne'ye taşıyacağı yalan haberi üzerine çıkan bir isyandır. Yılı da bin yedi yüz üç tarihidir. Kabakçı Mustafa isyanı da batıcılığa karşı ama o bin sekiz yüz altıda üçüncü Selim'in ıslahatları olan Nizam-ı Cedid yeniliklerine son verdi. İlk tepki dediği için Patrona Halil diyoruz arkadaşlar. Diğer ikinci tepki de tabii ki Kabakçı Mustafa isyanı. Bir diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi gerileme devri paşalarından olan üçüncü Selim döneminde yapılan bir ıslahat değildir? Arkadaşlar paşaların ıslahatlarından özellikle Lale devri ıslahatları ile üçüncü Selim'in ıslahatlarını önemsemenizi rica ediyorum. Tabii dağılma dönemi paşaları zaten soru her zaman gelen bir bölüm. Şimdi üçüncü Selim neler yapmış? Islahatların finansmanı için Irak Cedid adında yeni bir hazine kurdu mu? Kurdu. Elbette bu doğru. Avrupa başkentlerine daimi elçilikler açıldı mı? Evet açıldı. Hatta ilk daimi elçimiz Londra, İngiltere Londra elçisi Yusuf Agah Efendi'dir. Ama lütfen dikkat edin, geçici elçilikler ise üçüncü Ahmet Lale devrinde açılmıştı ki Paris elçisi yirmi sekiz Mehmet Çelebi'ydi. Bu ise daimi dediği için doğru. Devlet matbaası olan Matbaa-i Amire'nin kurulması. Bu da doğru bilgi arkadaşlar. Lale devrinde İbrahim Müteferrika ve Said Çelebi'nin kurduğu matbaa ise özel matbaadır arkadaşlar. Bu ise devlet matbaasıdır ki Üsküdar'da açılmıştır. Matbaa-i Amire zaten amire devlet demek arkadaşlar. Devlet matbaası demek. Bu da doğru. Batı tarzı Selimi ve Levent kışlaları da yapıldı mı? Evet, bu da doğru arkadaşlar. Oysa dış borçlanma yapılarak bütçe açıklarının giderilmeye çalışılması ise bin sekiz yüz elli dört tarihinde Dağılma dönemi Paşa Abdülmecit zamanında yapılmıştır ki Kırım Harbi'nde e, yapılmıştır bu uygulama. Kırım Harbi'ne devam edebilmek, İngiltere'den silah satın alabilmek için böyle bir uygulama yapıldı. O yüzden cevabımız Edirne seçeneği olacak. Evet, Lale Devri'nde kurulan matbaada basılan ilk eser aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Vankulu Lügati, Vanlı Mehmet Efendi isimli bir yazara aittir ve matbaada basılan ilk eser budur. Vankulu Lügati bir Türkçe sözlük, lügattır yani. Ee, ikinci basılan eser de Cihannüma isimli esermiş arkadaşlar. Katip Çelebi'ye ait. Burada cevabımız Vankulu Lügati olacak. Diğer sorumuz, Batı tarzı ilk subay okulu olan Kara Mühendishanesi ya da Hendeshane'ye kurduran Osmanlı Padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar birinci Mahmut olacak cevabımız ama ben şunu da eklemek istiyorum. Batı tarzı ilk askeri ıslahatları da başlatan paşamız birinci Mahmut'tur. Lütfen bunu da unutmayın. Dikkat edin. İlk Batı tarzı ıslahatlar evet Lale Devri üçüncü Ahmet'tir ama Batı tarzı askeri ıslahat der ise birinci Mahmut. Hatta bunun için Comte de Bonneval isimli Avrupa'dan bir askeri uzman getirildi. Hatta bu Comte de Bonneval Humbaracı Ahmet Paşa adını da almıştır. Evet, bir sonraki sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Avrupa kültürünün on sekizinci yüzyıldan itibaren Osmanlılar tarafından tanınmasını sağlayan gelişmelerden biri değildir? Yani aşağıda Batı ile alakalı olmayan bir seçenek arayacağız arkadaşlar. Esham uygulamasının başlatılması. Cevabı zaten A'ya koymuşuz. Arkadaşlar Esham uygulaması iç borçlanma demektir. Bunun batıcılıkla bir alakası yok. Hatta bu Esham uygulaması, Esham senetleri denilen senetler üçüncü Mustafa döneminde basılmış, birinci Abdülhamit döneminde de borçlanma başlamıştır. Burada tabii genel kültür düzeyinde üçüncü Mustafa bastırdı, birinci Abdülhamit döneminde Esham senetleri satılmaya başladı meselesi bizi ilgilendirmiyor çok fazla. O biraz Ö A B T uzman tarihçilerin gireceği bir sınava yönelik bilgi. Biz Esham'ın iç borçlanma olduğunu, bütçe açıklarının kapatılmaya gayret edildiğini bilsek yeterli. Peki ötekileri kontrol edelim. Fransa Büyükelçiliği'nin İstanbul'da Le Bulletin des Nouvelles, Fransızcamız da bayağı kötü çıktı, gazetesini çıkardı. Evet, bu doğru. Çünkü Paris'ten, Fransa'dan haberler bu İstanbul Elçiliği'nde gazete sayesinde duyuldu. Askeri okullarda Fransızcanın yabancı dil olarak okutulması ki doğrudan batıcılıktır ki üçüncü Selim döneminde bir uygulamadır ki sınavda da bu bireysel olarak bu soruyu da bekleyelim arkadaşlar.
Avrupalı uzmanların Osmanlı ülkesine getirilmesi. Evet, bu da var. Comte de Bonneval'ler, Baron de Tott'lar, Von Moltke'ler, Donizetti Paşalar gibi kişiler on sekiz ve on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı'ya gelmiş ve hizmet alınmıştır bu adamlardan. Seferatnamelerin yazılması. Arkadaşlar seferatname biliyorsunuz Osmanlı elçilerine sefir denir. Her sefir gittiği şehirle ilgili izlenimlerini yazmış ve raporlaştırmıştır. İşte bu eserlere seferatname deniyor. Büyükelçilerin yazmış olduğu kitaplara. E bunlar da tabii ki Batı'yı tanımamızda katkı sağlamıştır. Bir sonraki sorumuz ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılda askeri alanda düzen ve disiplin sağlamaya çalıştığının göstergelerinden biri değildir? Yani burada askeri olmayan bir şey soracağız arkadaşlar. Bulacağız. Birinci Abdülhamid'in Mühendishane-i Berri Hümayun'u kurdurtması. Bu bir nevi günümüz Kara Harp Okulu'nun temelidir. Askeridir ve on sekizinci yüzyılda. Abdülhamid'in, birinci Abdülhamid'in ulufe alım satımını yasaklaması. Arkadaşlar ulufe alım satımı Yeniçerilerin disiplinsizliğinin bir göstergesi. Yani bankamatik memuru gibi bu adamlar üç ayda bir maaş alıyor ama askerlikle alakaları yok. İşte Abdülhamid'in ulufe alım satımını yasaklaması, haksız yere maaş alan Yeniçerileri e, buldurması ve onları sistemin dışına çıkarması askeriye ile ilgilidir yine. Birinci Mahmut'un Comte de Bonneval'i devlet hizmetine kabul etmesi, deminden de bahsettik. Comte de Bonneval Humbaracı Ahmet Paşa adını almış ve Mahmut döneminde, birinci Mahmut döneminde ilk askeri batı tarzı ilk askeri ıslahatları yapılmasına katkı sağlamıştır. Üçüncü Mustafa'nın Deniz Tersanesi ki Abdülhamit döneminde bu isim e, Mühendishane-i Bahri Hümayun adını alacak arkadaşlar. Ve sonuncusu üçüncü Ahmet'in Tulumbacı Ocağı'nı kurdurtması. Arkadaşlar Tulumbacı Ocağı İtfaiye Birliği'dir. İtfaiye Birliği ise askeri bir şey değildir, değil mi? Hiçbir itfaiyeci yangın söndürmeye ok, kılıç, tüfekle gitmez. Bu sosyal bir faaliyettir arkadaşlar. O yüzden cevabımız Edirne. Zaten üçüncü Ahmet'in Lale Devri'nde hiç askeri ıslahat yapılmadı ki. Bu arada arkadaşlar Mühendishane-i Berri Hümayun'u Abdülhamit döneminde mi kuruldu? üçüncü Selim döneminde mi kuruldu? Olayı devamlı surette tartışılır. Biri temellerini atıyor Kara Mühendishanesi adıyla, biri Mühendishane-i Berri Hümayun adıyla faaliyete sokuyor, biri onu biraz geliştiriyor. Bundan dolayı Milli Eğitim'in kitapları da bazı yıllarda bir o padişah döneminde kuruldu yazıyor. Bu, bu padişah döneminde kuruldu yazabiliyor. O yüzden oraya çok takılıp kalmanızı istemem.
Bir sonraki sorumuz. Evet. Abdülhamid'in üç uygulamasını vermişiz. Hazine giderlerini azaltma. Hazineden para çıkmasını azaltma amaçlı olanlar hangileridir? Arkadaşlar, culus bahşişi uygulamasına son vermesi. Culus bahşişi biliyorsunuz paşa değişiminde özellikle Yeniçeriler ve daha sonra da İlmiye grubuna verilen bahşişti. Artık bahşiş yok. Demek ki para çıkmayacak. Bu var. Ulufe alım satımını yasaklaması. E, ulufe dedik üç ayda bir Yeniçerilere verilen maaş ve asker olmayan kişiler bile bunu alıyor. İşte bu olayın yasaklanması Yeniçeri sayısını da azaltmaya yönelik olduğundan bu da hazinenin giderlerini azaltır. Oysa esam uygulamasının başlatılması iç borçlanmadır. O hazinenin giderlerini azaltma değil, gelirlerini arttırmaya yönelik bir şey olacağından dolayı üçü almıyoruz. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki oluyor. Bir sonraki sorumuz, Osmanlı Devleti on altıncı yüzyılın sonlarından itibaren hazinenin bütçe açıklarını kapatabilmek için hangilerini yapmıştır? Arkadaşlar, iltizam sisteminin yaygınlaştırılması. İltizam önceleri Kuzey Afrika'da uygulanan bir sistem iken daha sonra Anadolu ve Rumeli coğrafyasına da yayıldı. Bir bölgenin üç yıllığına, üç yıllığına e, vergisinin toplanma hakkını ihale usulü satılması işlemidir. Ki bu iltizamdaki temel amaç hazinenin sıcak para, nakit para ihtiyacını karşılamaktır. Dolayısıyla bunu yaygınlaştırdıkça bütçe açıklarını kapatma niyetimiz olduğunu anlıyoruz. Malikane sistemi. E zaten iltizam sisteminin bir ileri boyutu malikane. üç yıllık ihaleye verirsem iltizam diyorum. Ömür boyu vergi toplama hakkını ihale usulü verdiysem buna da malikane diyorum ki bu da sıcak para ihtiyacımı karşılamaya yöneliktir. Müsaadere sistemine sık sık başvurmak. E bu da var. Müsaadere arkadaşlar, suç işleyen bir kişinin tüm mallarının devletçe yağmalanıp hazineye aktarılması uygulamasıdır ki hazine maalesef ara ara boş kaldıkça bazen de keyfi olarak paşalar müsaadere uygulamasını yapmışlar ve hazinenin sıcak para ihtiyacını bu yöntemle karşılamışlardır. Dolayısıyla cevabımız hepsi olacaktır. Evet, Osmanlı Devleti'nde klasik medrese eğitiminin bozulması öncelikli olarak aşağıdaki isyanlardan hangisine neden olmuştur? Evet, medrese öğrencilerine ne isim veriyorduk arkadaşlar? Softa diyorduk, suhte diyorduk, Şuraya yazayım, molla diyorduk değil mi? İşte bu mollaların iş bulma kaygısı, atamalarının olmaması ki ona mülazemet döneminin uzun sürmesi de diyebilirsiniz. Osmanlı'da maalesef Suhte isyanlarına vesile olmuştur. Bu Suhte isyanları medreseci isyanlardır. Ve maalesef atama bekleyen medrese mezunları beşerli, onarlı, yirmişerli gruplar oluşturup, çeteler oluşturup evlere baskınlar verip bildiğiniz çapulculuk faaliyeti de maalesef yapmışlardır. Ki Suhte isyanları, Celali isyanlarının bir nevi içinde yer alan isyanlardır. Direkt öncelikli olarak dediği için cevabımız tabii ki Suhte isyanları olacak. Osmanlı Devleti ile Timur Devleti arasında gerçekleşen bin dört yüz iki Ankara Savaşı'nın sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Arkadaşlar iki Türk devletinin savaşı biliyorsunuz. İkisi de Müslüman Türk. Savaşın temelinde cihan hakimiyeti düşüncesi var. Hatta Timur'un bir mektubunda Yıldırım'a şu ifadeyi kullandığını biliyoruz. Dünya senin gibi bir körle benim gibi bir topala dar geliyor. İşte bu anlayış cihan hakimiyeti düşüncesinden dolayı bu savaşın çıktığını gösteriyor. Şimdi bu savaşın sonunda Karesioğulları e bir de Kadı Burhanettin hariç diğer tüm Türk beylikleri yeniden kuruldu. Karamanoğulları, Menteşeoğulları, Aydınoğulları gibi beylikler yeniden kurulduysa Anadolu Türk Siyasi Birliği bozuldu. E, Bizans İmparatorluğu'nun bir müddet daha yaşaması da oldu. Çünkü İstanbul'un fethi gecikti arkadaşlar. Ki Yıldırım Beyazıt İstanbul'u dört kez kuşatan bir adamdı ki Timur'un saldırısıyla dördüncü kuşatmasını kaldırmak zorunda kaldı. Bu da doğru. Peki Osmanlı Devleti'nin başkentini Edirne'ye taşıması. Bak bu olmadı. Yani biz Ankara Savaşı'nda Osmanlı olarak yenildik diye başkenti Edirne'ye taşımadık. Ki başkentin Bursa'dan Edirne'ye taşıması, taşınması bir önceki babası hatta birinci Murat, Yıldırım Beyazıt'ın babası birinci Murat döneminde gerçekleşen bir olaydır. Ötekiler de kontrol edeyim. Osmanlıların Balkanlarda yaptığı fetihlerin bir süre durması. Evet bu da oldu çünkü Fetret devrine gireceğiz. Zaten E'de Fetret devri demişiz. Yıldırım Beyazıt'ın dört oğlu olan İsa, Musa, Süleyman ve Mehmet Çelebi arasında on bir yıllık taht kavga süreci başlamıştı. Cevabımız C arkadaşlar. Yıldırım Beyazıt'tan bir, bir önceki paşa babası olan birinci Murat döneminde olan bir olay, Edirne'ye taşınması olayı.
Evet, Osmanlı Devleti'nin Fetret devrinde yaşamış olduğu sosyal ekonomik sıkıntıların etkisiyle birinci Mehmet Çelebi döneminde çıkan isyan aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu isyan direkt ezber bilgi olduğu için ve henüz sorulmadığı için sordum. Şeyh Bedrettin isyanıdır. Bu isyan Anadolu Selçuklu A S D diyoruz biliyorsunuz. bin iki yüz otuzda çıkan Baba İshak ya da Baba İlar isyanına benzetilmektedir. Cevabı Şeyh Bedrettin isyanı. Müritleri olan Torlak Kemal ve Börklüce Mustafa ile beraber biri Manisa, biri İzmir, kendisi de Edirne Serez civarında isyan etmiş ama yakalanarak idam edilmiştir. Evet, bir sonraki sorumuz. Osmanlı Beyliği'nin kısa sürede büyüme nedenleri arasında hangisi gösterilemez? A'dan başlayalım. Osmanlı Beyliği'ni kuran Kayı aşiretinin Anadolu'ya gelen en kalabalık grubu olması. Cevabı A koymuşuz. Arkadaşlar Kayı aşireti en büyük falan değil. Osmanlı Beyliği de ilk kurulduğunda en büyük falan değil. Hatta en küçük olan beyliklerden bir tanesidir. Ve hatta Kastamonu'da Çobanoğulları denilen bir beyliğin vassalı, ona bağlı bir uç eyaleti gibi işlevi olan bir minik beylikçiktir. Peki ötekilere bir bakalım. Yani burada Osmanlılar neden kısa sürede büyüdü? Aslında onun da cevabını öğrenmiş olalım. B. Moğol baskısından kaçan Türkmen obalarının Osmanlı sınırları içine yerleşmesi Osmanlı'yı kısa zamanda büyütür. Neden? O yıllarda nüfus önemli bir güç çünkü. Nüfus kalabalıklaştı. Osmanlı'nın gaza ve cihat anlayışı ile hareket etmesiyle birçok sivil toplum örgütünün Osmanlı'ya destek olması. Bu da var. Çünkü Osmanlı biliyorsunuz Hristiyan olan Bizans ve Balkanlara komşu. Bu da Osmanlılara gaza ve cihat yapma imkanı tanıyacağı için Ahiyan Rum, Gaziyan Rum, Bağcıyan Rum, Evliyaların teşkilatı olan Abdalan Rum gibi teşkilatların desteğini kazanmasını sağladı. Osmanlı'nın kuruluş yıllarında Avrupa'da yüzyıl savaşlarının yaşanması da Osmanlı'nın büyümesini sağlamıştır arkadaşlar. Adı yüzyıl savaşları ama tam yüz on altı yıl sürdü bu savaş. bin üç yüz otuz yedide başlayıp bin dört yüz elli üçte İngiltere Fransa arasında yaşanan bu savaş Osmanlıların batı yönünde ilerlemesini kolaylaştırmıştır. Yine Anadolu Selçuklu Devleti kadrolarının Osmanlı kuruluşunda görev alması da devlet yönetimini bilen, iş bilen personelin Osmanlı hizmetine girmesi de Osmanlı'yı kısa zamanda büyüttü. Ama Osmanlı zaten büyüktü gibi ifade yanlış, tam aksine en küçük beyliklerden bir tanesi idi.
Evet, Osmanlı Devleti kuruluş döneminde özellikle Balkanlara iskan politikası sonucu birçok Türkmen yerleştirmiştir. Balkanlara yerleştiren bu Türkmenler aşağıdakilerden hangisiyle anılmıştır? Arkadaşlar, bu soru henüz kullanılmadı. Cevabımız evladı Fatihan, Fethin evlatları anlamında bilmemiz gereken bir tabir. Peki muhacir ne? Muhacir kelime anlamıyla göç eden insan demektir. Ki biz muhacir kelimesini genelde gerileme ve dağılma döneminde kaybettiğimiz Balkanlardan geriye gelen insanlarımız için kullanırız. Ki ilk giden bu evladı Fatihan üç yüz dört yüz yıl o coğrafyada yaşadıktan sonra maalesef Balkanlar kaybedilecek. Balkanlardan Anadolu'ya geriye gelenler için kullanılmıştır muhacir tabiri. Gaziyan Rum, yani Anadolu gazileri demektir ki bu Osmanlı'nın büyümesinde katkı sağlayan Alp erenlerin, savaşçı kişilerin kurduğu bir teşkilat. Horasan erenleri neydi? Horasan erenleri e, Hoca Ahmet Yesevi'nin Horasan'da yetiştirip Anadolu'ya İslamiyet'i yaymaları için gönderdiği dervişler. Hatta biz bunlara kolonizatör Türk dervişi deriz ki Hacı Bektaş Veli, Tapduk Emre, Sarı Saltuk, bir sonraki versiyon Yunus Emre gibi kişiler Horasan erenleri diye bilinir. Kapıkulu da zaten devşirmelere verilen bir isim. Kapının kulları, yani sarayın kulları, köleleri anlamında. Cevabımız evladı Fatihan arkadaşlar. Yükselme dönemi padişahı olan Kanuni Sultan Süleyman döneminde taht kavgalarının çıkmaması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Arkadaşlar, Yavuz Sultan Selim'in yaşayan tek oğludur birinci Süleyman. Kanuni Sultan Süleyman. Bu sebepten dolayı taht kavgası hiç yaşanmadı. Evet, zaten B seçeneğine koymuşum. Kanuni Sultan Süleyman'ın erkek kardeşinin olmamasından dolayı taht kavgası çıkmadı. Tabii taht kavgası çıkmadı ama dört tane iç isyan çıktı ama, ama onlar taht kavgası değil. Kanuni Sultan Süleyman'ın Fransa'ya kapitülasyonlar vermesi hangileriyle ilgilidir? Arkadaşlar, kapitülasyon ayrıcalık demek biliyorsunuz. Fransa'ya kapitülasyon veriyor ki Uhud-u Atika diye bir anlaşmayla bin beş yüz otuz beşte Osmanlı'nın Kanuni dönemindeki en büyük rakibi Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu ki başında da Habsburg Hanedanlığı var. Fransa'ya bu güzellikler yapılıyor ki Fransuva'ya, bak Fransuva kardeşim sana bir sürü güzellik yapıyorum. Benim, benim rakibim olan şu Habsburg Hanedanı'yla bana karşı işbirliği yapma muhabbeti yapıyoruz. Dolayısıyla Osmanlı'ya karşı Avrupa'da kurulacak ittifakları önleme amacı var. Yani Osmanlı'ya karşı Kutsal Haçlı Birliği'nin kurulmasını engellemek gibi siyasi bir amacımız var.
E, devletin gümrük gelirlerini arttırma amacım da var. Çünkü coğrafya keşifleriyle İpek ve baharat yolu elimizdeki sönükleşti. Bu iki ticaret yolu. Bu iki ticaret yolunun yeniden canlandırılması, kısacası gümrük gelirinin arttırılması için de bunu yaptık. E zaten üç numarada coğrafi keşfin Osmanlı'ya olan olumsuz etkilerini azaltma amacım var. İpek ve baharat yolunu canlandırıp gümrük gelirlerini yeniden arttırma amacımız da var. Peki buraya dört deyip Osmanlı'nın Balkan, e, Avrupa'da fetihler yapmasını kolaylaştırmak amacı da var mıdır deseydim tabii ki o da olacak. Çünkü karşımdaki ekibi, bana iş, karşı işbirliği yapabilecek ekibi parçalıyorum ki bu da Avrupa'da daha rahat fetih yapılmasını sağlayacak ve Avrupa'da daha uzun yıllar egemenlik kurmamızı kolaylaştıracaktır bu kapitülasyon meselesi. Ama burada onu vermediğimiz için cevabımız şöyle bir, iki, üç olacak. Evet, Yavuz Sultan Selim döneminde Safeviler ile savaşılmış. Biliyorsunuz Safeviler İran'da kurulan bir Türkmen devlet. Osmanlı ile farkı Şiilik, Sünnilik muhabbeti. Dulkadiroğulları Beyliği de Maraş Elbistan civarındaki bir Türk beyliği. Hatta Yavuz'un anne tarafından dedesidir. Dulkadiroğlu Alaaddin Devle Bey. Memlükler Devleti de Mısır'da bir başka Müslüman devlet ki e, Kıpçak, e, Kuman kökenli komutanların kurduğu bir devlet idi. Buna bakarak hangisine ulaşılamaz? Bakalım şimdi. Anadolu Türk siyasi birliği için çalışma yapıldığını nereden anlıyorum? Dulkadiroğlu Beyliği'ne ki Turnadağ Savaşı'yla son verildi. Son Türk Beyliği'dir. Anadolu Türk siyasi birliği hatta yüzde yüz bu sayede kurulmuş oldu. A var. Gaza ve cihat faaliyetlerinin yapıldı. A olmadı. Arkadaşlar gaza cihat Hristiyanlara karşı, yani Müslüman olmayanlara karşı yapılan savaşlardır. Oysa Safeviler Müslüman, Dulkadiroğulları Müslüman, Memlükler de Müslüman. Dolayısıyla bu olmayacaktır. Gaza cihat genelde de Avrupa'ya karşı, Balkanlara karşı yaparız. Peki ötekilere bakalım. İslam dünyasının liderliğinin ele geçirilmeye çalışıldığını nereden anlıyorum? E, Memlükler halifenin koruyucusuydu ya, ki Memlüklere son vermeyle beraber onların himayesindeki Abbasoğulları elindeki halifelik de alındı. D'ye bakıyorum. Türk devletleri arasındaki egemenlik mücadelesi yaşandı. E, üçü de Türk devleti zaten. Savaşıyorlar. Egemenlik sınırlarını genişletme mücadelesi. E, Yavuz Sultan Selim başarılar kazandı ve kazandı. Hatta biz tarihçiler Yavuz için ne deriz? sekiz yılda seksen yıllık iş yapmıştır yorumunu da yaparız. Cevabımız B.
Evet, bir sonraki sorumuz. <clears throat> Osmanlı Devleti İstanbul'u fethettiği zaman Doğu Roma İmparatorluğu'nun merkeziyetçi yapısına ve kurumsallaşmış devlet yapısına da varis olmuştur. Yani mirasçı olmuştur. Hatta arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet bundan dolayı Kayseri Rom yani Roma İmparatoruyum ben ifadesini de ünvanını da kullanmıştır. Roma İmparatoru. Peki Fatih Doğu Roma'nın Bizans'ın mirasçısı olduğunun göstergesi arasında bakalım neler var. Ortodoks tebaaya örfi alanda Bizans hukuku uygulanarak fetih öncesindeki kuralların devam etmesinin sağlanması. Bu var arkadaşlar. Bakın Roma hukukunu değiştirmemiş. Rum soylularının ve Hristiyan vassalların çocuklarına idari görev verilmesi. Bu da vardır arkadaşlar. Hatta Fatih devşirmeleri ön plana çıkaracak. Tam aksine Türkmenleri de devlet yönetiminden uzaklaştıracak biliyorsunuz ki birçok Bizans şehzadesi Müslüman olmak kaydıyla sadrazam, vezir falan yapılmıştır ki bunlardan biri Mesih Paşa'dır ki adam Rum'dur ama artık Osmanlı'nın veziridir. Daha sonra da sadrazamıdır. E, Ortodoks Patrikliğinin himaye edilmesi. Ortodoksluğun merkezi zaten İstanbul Fener ve Bizans koruyucuydu. Artık yeni koruyucu kim? Osmanlılar. Dolayısıyla her üç uygulamada Fatih'in Bizans'ın mirasına sahip çıktığının somut bir göstergesidir. O sebeple cevabımız Edirne olacak. Evet. Aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet'in Balkan hakimiyetini güçlendirmek için yaptığı fetih faaliyetinin biri değildir? Arkadaşlar burada coğrafya bilgimizi devreye sokacağız. Balkanlarda olmayan yer neresi? Mora'ya bakıyorum. Mora arkadaşlar bugünkü Yunanistan'ın kurulduğu yarımadadır ve Balkanlarda. Eflak Boğdan dediğimiz yer ise arkadaşlar günümüzün Romanya'sıdır. Dolayısıyla bu da Balkanlarda. E, Bosna ve Hersek bölgesi de Balkanlardadır. E, Kırım, Kara, Kırım Karadeniz'in kuzeyinde biliyorsunuz. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.